İstanbul'un fethinin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü kutlamaları Osmanlı Devleti'nin o dönemdeki başkenti Edirne'de başladı. Fatih Sultan Mehmet'in doğduğu şehirde fetih yürüyüşü düzenlendi. Kutlamalara T R T'nin ilgiyle takip edilen dizisi Mehmet Fetihler Sultanı oyuncuları da katıldı.
Fethin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü kutlamaları Edirne'deki coşkulu etkinliklerle başladı. İstanbul'un fethi Edirne'den başlar temalı etkinliği Edirne Valiliği düzenledi. İki gün süren etkinliklerden önce Edirne Eski Camii'de Kur'an-ı Kerim ve Mevlid okundu. Fatih Sultan Mehmet'in sevdiği Osmanlı tatlılarından Helvai Hakani ikramı yapıldı. Jandarma Genel Komutanlığı Mehteran Birliği'nin konseri izleyenleri büyüledi. Kutlamaların ikinci gününde Levent ve Yeniçeri kıyafetli yaklaşık bin kişi Meriç Köprüsü'nü geçti, fetih yürüyüşü düzenlendi. Mehmet Fetihler Sultanı T R T dizisi oyuncuları Edirne'den İstanbul'a Kutlu Fetih Yürüyüşü adlı söyleşiye katıldı. Malkoçoğlu karakterine hayat veren Kenan Çoban, Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde rol almaktan gurur duyduğunu söyledi.
Benim için çok büyük bir gurur bu rolü oynamak. Ee, hep derim, yaşadığım şehrin tarihini anlatan bir projede yer almak beni apayrı bir mutlu ediyor.
Fetih yürüyüşünün en dikkat çekici noktası ise İstanbul'un yıkılmaz denen surlarını yerle bir eden Şahi toplarının kopyaları oldu. Topları Yeniçeri kıyafeti giymiş pehlivanlar çekti.
Fetih ordusunun İstanbul'a yola çıkarken Akşemseddin Hazretlerinin dua ettiği, fethin manevi hazırlığının yapıldığı bir mekandır. Hemen yanı başımızda üç şerefeli cami bir ihtişamın, bir medeniyet tasavvurunun ilk mimari nişanıdır. Ve arkamızda ise bu topraklara mührünü vuran, çağlara meydan okuyan Büyük Mimar Sinan, Büyük Mimar Koca Sinan'ın başyapıtı Selimiye Camii yükselir.
Kutlamalar Selimiye Camii'ne yansıtılan video mapping gösterisiyle sona erdi.
Antalya'da